Vatandaşlar, Cumhuriyet'in 10. Yılını kutluyoruz. Bugün ne kadar sevinsek hakkımız vardır. <clears throat> 10 sene evvel bu devir Cumhuriyet'in muzafferiyetiyle başladı. 10 sene içinde Türk milletinin tahakkuk ettirdiği eserler bugün iftiharla hatırlayabileceğimiz kadar büyüktür ve geniştir. İnkılapların kuvvetini vakit vakit eski zamanlara rücu ederek mukayese etmekte fayda vardır. Sovyetlerle olan dostluğumuzun temel teşkil etmesidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin Sovyetlerle dostluğu en çetin zamanlarda başlamış, en çetin imtihanları geçirmiş, bugün için ve ati için iki milletin kalbine yerleşmiş esaslı bir politikadır. Bugün Cumhuriyet'in 10. Yılında bizim bayramımıza iştirak eden dostlarımızı, Voroşilov'u, Karahan'ı, Bubnov, Budyenni ve Krıjanovski'yi hepsini aramızda görmek bizim için büyük bir sevinç ve bahtiyarlıktır. Kendilerine bilhassa teşekkür ederim. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın dostlarımız.